Kardeşim, gusül abdestinin farzı nelerdir?
Hiç bilmiyorum ki.
Nasıl yani?
Bayağı
Almıyor musun hiç?
Vallahi ben yabancıyım da yeni geldim Türkiye'ye. İyi bilmiyorum.
Gusül abdesti mi?
Aynen.
Abi namaz kılamıyoruz, nasıl bileceğiz ki?
Gusül abdesti almıyor musun?
Gusül abdesti alıyorum.
Tam nasıl alıyorsun reis, anlat.
Ya affedersin, önce banyoya giriyorum.
Tamam.
İşte namaz gibi abdestimi alıyorum.
Tamam.
Ha, ondan sonra şehadetimi getiriyorum. Çıkınca da sağ ayakla çıkıp şehadetimi getiriyorum.
Ağız burun yıkamak, <laughs> ağzımıza 3 defa su almak, burnumuza 3 defa su almak, kulaklarımızı, başımızı meshetmek, ellerimizi dirseklere, kollarımızı dirseklere kadar yıkamak ve ayaklarımızı topuklarıyla beraber yıkamak.
Evet. Evet. Ablacığım ama gusül abdestini sordum.
Yıkanıyoruz. <laughs>
Gusül abdesti. Vallahi bilmiyorum.
Gusül abdesti almıyor musun?
Alıyorum.
Anlat baba, nasıl alıyorsun gusül abdestini?
Abi internetten bakarak <laughs> okuyorum ya.
Kameradan dolayı heyecanlandın da mı söyleyemiyorsun yoksa?
Yo, heyecanlanmadım. Gerçekten interneti açıyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Öyle bakarak yapıyorum.
Söyle kardeşim.
Arkadaş gusül abdesti almıyor. Boşuna sormayın.
Gusül boy abdesti nasıl alınır?
Aynen.
Evet, güzel soru. Ellerimizi yıkarız.
Evet.
Ağzımıza, sonra burnumuza, kulaklarımıza, ensemize, alnımıza, sonra eller, sonra ayaklar. Çıkmadan önce de sol omuza 3 kere, sağ omuza 3 kere, başımızdan aşağı.
Oo, çok derin bir mevzuya girdin, tamam mı? <laughs> Onu bence var ya. <laughs> Tabii ki bizim bildiğimiz bir şey var. Tamamıyla bedeninin yıkanması ve su değmeyen bir yer kalmaması çok önemli. Tabii ki bizim de hani inançlarımıza büyüklerimizin bize öğrettiği bir şekil var ama şimdi o ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bilemeyiz ama biz de inancımıza göre tabii ki bizi yaratana inanıyoruz. İnancımız tamdır. Elimizden geldiği kadar da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama söylemeyeyim. Ama yapıyorum yani tabii ki herkes gibi.
Gusül alıyorsun yani, gusül abdesti.
Tabii ki yani Müslüman olan herkesin bunu yapması lazım.
Peki şunu sorsam. Guslün farzı kaçtır? Nasıl alındığı değil, detaylı değil.
Onu tam olarak bilmiyorum.
Farzını bilmiyorsun.
Yok, onu tam olarak bilmiyorum. Ama tabii ki bak şunu söylüyorum. Biraz önce de söyledim. Dedim ki bizim de büyüklerimizin bize öğrettiği nedir? Odur.
Gusül abdesti nasıl alınır?
Vallahi
Daha kolayını soruyorum. Guslün farzı kaçtır?
Kaçtır?
Üç ağza, üç buruna, sonra vücutta iğne deliği kalmayacak şekilde vücudun her yeri yıkanır.
Abi gusül abdesti farz olarak söylüyorum şimdi.
Tamam.
İlk önce elimizi 3 kere yıkarız, burnumuzu 3 kere çekeriz ve tüm vücudumuzu mesederiz. Hiç iğne deliği kadar olmayacak kadar titizlikle tüm vücudumuzu mesederiz. Bu kadar.
Gusül abdesti nasıl alınır? Dua ediyorsun. Baştan aşağı kadar suyla yıkanıyorsun.
İlk önce ağzımıza 3 tane su veriyoruz. Burnumuza 3 tane su veriyoruz. Bütün vücudumuzu yıkıyoruz. Bu kadar.
3 kere ağıza, 3 kere buruna, sonra 3 kere de bütün vücudu.
3 kere buruna, ilk önce niyet ediyoruz. 3 kere buruna, 3 kere ağza. Sonra ilk önce özel bölgelerimizi, sonra sol tarafımızı, sonra sağ tarafımızı yıkıyoruz suyumuza. Hiç kuru yer kalmayacak kadar.
Farzını biliyorum. Mahrem yerleri 3 ağız 3 burun. Gerisi de işte bütün vücudu yıkıyoruz. Bir de göbek deliği kısmını yıkıyoruz diye biliyorum. Bunlar farz, geri kalanı da sünnet. O sünnet kısmı da sünnetti galiba, bilmiyorum.
Sünnetten bir tane örnek verebilir misin?
Ne anlamda?
Bir tane sünnet olan yapılması gereken.
Yüzümüzü yıkamak vardı galiba sünnet. <laughs> O zaman başımızı işte başımızın dörtte birini meshet, üçte birini meshetmek, dörtte birini meshetmek. Ya biliyorum ama böyle yayınlanıyor olması çok geriyor beni.
Gusül abdestinin 3 farzı var benim bildiğim kadarıyla. İlk önce ağza, buruna, ondan sonra bütün vücudun kuru nokta kalmayacak kadar yıkanmasıyla.
Gusül abdesti mi? İlk önce niyetini getirirsin. Ondan sonra kendini temizlersin ilk öncesinden. Ellerini yıkarsın. 3 ağza, 3 buruna. Ondan sonra normal abdest şeklinde abdestini alırsın. Sonra vücudunun hiçbir yerinde kuru kalmayacak şekilde abdestini alırsın.
Özel yerlerinizi temizliyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz. 3 ağza, 3 buruna. Ondan sonra normal abdest gibi sağ koluna, sol eline miydi? Aynen öyle. Ondan sonra hiçbir yerin kuru kalmayacak şekilde.
Öyle derken?
Öyle. <laughs> Öyle. Gidiyorum.